Merhaba. Bir önceki videoda nasıl harcarızı gösterdik. Şimdi de nasıl kazanacağımızı göstereceğiz. Şimdi öncelikle yapacağımız şey şu. Kasa almak. Öncelikle size bu konu hakkında, bak burada makalesi de var. Tamam mı? Ee, makalede kısaca diyor ki birçok şeyden daha fazla getirisi oldu bu kasaların diyor. Oyunda işte diyor ki oyun daha fazla getiri getirdi bilmem ne şu bu. Bir tane grafik de vardı şurada. Ha. Mesela burada grafikleri görüyorsunuz. yüzde yetmiş altı e, return olan Bitcoin var. E, yüzde altmış altı nokta dokuzda case'ler olmuş <laughs> Counter'daki. E, merak ediyorsanız bu arada hisse senetleri bilmem neler falan yüzde on, altın yüzde sekiz civarında seyretmiş iki bin on beşten günümüze olarak. Ee, burada dediğim gibi yapacağımız şey e, kasa almak olacak ve bu kasaları unutmak. Risksiz ve güvenli bir yatırım olduğunu düşünüyorum. Bu tavsiye millet falan diyor ya işte yatırım tavsiyesi değildir şu falan. Yani ben e, öneririm veya önermem demek yasal bir şey mi olacak? Yani mesela ben önerdim dediğimde acaba ger mesela zarar ederseniz bana dava mı açabiliyorsunuz? Millet çünkü tavsiye değildir, tavsiye değildir falan diyor ya. Neyse işte. Yani öyle bir şey varsa yok, etmiyorum yani. <laughs> E, Fakat ben bizzat bunu yapıyorum. Burada iki yüz doksan altı tane kasa var. Ne, hangi kasaları almamız lazım onu da anlatacağım edeceğim. Ee, dediğim gibi zaten hani biliyorsunuzdur eskiden sattığımız kasalar, bak mesela ben kim bilir kaç yılında Chroma iki kasalarını satmışım sıfır nokta sıfır iki T L ile. Şu an mesela Chroma ikiler ne kadar o bakamıyoruz. Şu an işte altı on sekiz doları görmüştü geçen e, sabah saatlerinde. E, beş dolar altı dolar o civarlarda seyrediyor. Şimdi bunlar neye göre olacak? Hangi kasalardan almamız gerekiyor? Nasıl yapacağız? Nasıl işleyecek? Onu anlatacağım şimdi. Elinizdeki kasaları da bence satmayın. E, droplardan düşen kasalarınızı bekleyin dursun orada. Ne yapacaksınız? Kasaları işte bütün bu kasaları alıyorsunuz ediyorsunuz. Açtığınızda büyük kumar, büyük risk. Yani genelde de getirmez yani. <laughs> Bir getirisi olmaz adam akıllı. E, lakin elinizde tutmak getiri verir size yani. Çünkü artacak bunlar. E, şimdi Neyleri almamız gerekiyor onu bir inceleyelim. Şimdi burada çıkış tarihleri de var gördüğünüz üzere. Bunlar aktif havuzdan düşen, yani genel dropta bunlar. Bir de nadir drop var. Nadir droptakilerin çıkma şansı bunların hepsinin yüzde bir mi yüzde sıfır nokta bir mi ne? yüzde doksan dokuz küsuratlı bu kasalardan düşüyor size haftalık dropta. Ee, bunlar da yalnızca Armory Pass'le e, alınabilen, orada yıldız biriktirip alabileceğiniz kasalar. Fakat ben bunları almanızı önermiyorum. Sebebi şu. Ee, Dreams and Nightmare Case'te, Kilowatt Case'te bildiğiniz üzere Armory Pass'te alınabilen kasalardı. Sonra aktif havuza düştü. Aktif havuza düşünce fark ettiyseniz şu an sıfır altmış üç. Fakat kilowattlar aktif havuza geldiğinden beri fiyatı düştü. Bizim burada yapacağımız, kovalayacağımız şey aktif havuzdan çıkabileceğini düşündüğümüz eşyaları, mesela nadir havuza geçeceğini düşündüğümüz eşyaları, kasaları almak önceliğimiz olacak. Ee, birazdan ona geleceğim. Fracture Case e, ve özellikle ben e, Recoil aldım bununla ilgili. Dreams and Nightmares almak da mantıklı olabilir. Bunun fiyatının da neden böyle olduğunu anlatacağım. Ee, neyse. Dreams and Nightmare Case'ten kelebek düşüyor. O yüzden böyle. İçindekilere de bakmak lazım alırken. Mesela işte Deagle Print Stream var. Revolution'da. Revolution'daki eşyaları pek beğenmiyorum ben. Ee, insanlar da pek beğenmiyor. Ha bir de alırken şuradan bakın. Son ayda açılan kasalar. Tamam mı? Burada satın alınabilir yıldızlı olanlarda Fever Case acayip var burada gördüğünüz üzere. Mesela bir ara Snakebite çok vardı. E, fakat ardından düşmüş bu gördüğünüz gibi. Aktif drop'tan almaya çalışacağız genel olarak. E, çünkü bunlar nadir drop'a geldiğinde hani artışı daha hızlı olacaktır. Yani mesela atıyorum, tamam mı, siz iki yıl önce bir yatırım yaptınız, tamam mı? Ya bu ne de olsa iki bin yirmide geldi. Hani aktif drop'taki en eski kasa dediniz mesela. Aldınız bundan bir ton. Bakın fiyatı hala sıfır nokta otuz iki. <laughs> Fiyatının artması için, hani daha kısa vadede artması için nadir havuza düşmesi gerekiyor. E, bu sebeple iki bin yirmiden beri aktif havuzda duran Fracture Case'in artık ben gideceğini düşünüyorum. Buradan gideceğinizi düşündüklerinize bakın. Eskiden operasyonlardaki kasalar direkt olarak nadir drop, e, kısmına geliyordu. Satın alınamaz oluyordu. Fakat sanırım artık direkt olarak aktif havuza düşecek. Bu konuyla da ilgili bilgim yok. Fakat riskli. Daha aktif havuzda iki bin yirmiden kasa duruyor yani. Bir de bunu yapacaksın, bunu aldın, aktif drop'a düştü, o fiyatı düştü, zarardasın. Bekle dört beş yıl belki gelir.
Neyse, velhasıl yapacağımız şey bu olacak. Kasa alın ve elinizde tutun. Yani mesela atıyorum sizin elinizde çok fazla kilowatt var. Ya bunları işte belki Recoil Case'le falan değiştirmek istersiniz. Yapabilirsiniz. Recoil Case de e, gidebilir. Recoil veya Fracture gidecek. Ben onları düşünüyorum. Yeni kasa gelecek zaten yakın zamanda tahminimce. Bunlar genel havuza düşer, aktif havuza. Recoil ile Fracture'da çıkarırlar diye düşünüyorum. Demem o ki şu fiyattan satmayın kasalarınızı. Bekleyin biraz artsın. Ve artar da yani. Counter'dan bahsediyoruz. Oyun kapanmadığı sürece bu kasaların artışı kaçınılmaz olacaktır. O yüzden benim burada iki yüz doksan altı tane var. Araştırmanızı yapın. Steam üzerinden alacaksanız eğer, atıyorum Steam üstünde paranız var. Steam cüzdanda. Ve oradan almak istiyorsunuz kasalarınızı. Direkt satın alma talebinde bulunun. Oradan satın alma şeyini açın. Yani mesela Glove Case'ler özellikle sıfır nokta sıfır üçe gidiyormuş. Burada pik yapıp yirmi iki dolar bilmem ne falan oldu yani. Bak iki bin on yediden iki bin yirmi beşe. Hatta sıfır üçe en son ne zaman satılmış? Hadi sıfır altıya bilmem ne. iki bin on dokuzdan iki bin yirmi beşe. altı yıl sonra nasıl bir kar var yani şurada görebiliyor musunuz? Bir ton bundan olduğunu düşünün. Tak. Bıçak bıçak mı istiyorsunuz? Ha işte gelen haftalık drop'tan Dreams and Nightmare Case çıktı. Bunu satalım. Ee, benim önceki haftadan da Fracture Case vardı. Hadi bakalım ana-, anahtar alalım Dreams and Nightmare'la. Belki çıkar demek yerine bekletirseniz daha karlı olur ve garantiye biner biraz daha işiniz. Velhasıl dediğim gibi ben bunları aldım. Bu kadar. Bunların takas banı var. Gelecekler bana. Ee, Recoil aldım ve Fracture aldım. Bu arada buradaki fiyatların güncellenme tarihi var. Ha, pardon. Pardon. Ee, bu arada şu an burada bu fiyatların gözükme sebebi bunları biz trade up olarak yapıyoruz. Normalde Steam'den işte cüzdan, bunlar kapalı pazar ya önceki videoda anlattığım üzere. O yüzden biraz daha pahalı oluyor. Mesela bu da elli dolar değil yani normalde. Steam fiyatı da şu. Neredesin? Nerede lan? otuz yedi dolara satılıyor Steam'de. Fakat trade yaparken bu şekilde gözüküyor. Siz yine en ucuza, en mal, e, en nasıl karlı alabileceğiniz şekilde hesaplarınızı yaparsınız. Konuşamadım. Ardından ona göre bir seçimde bulunursunuz. Şimdi Bu siteyi bir göstereyim isterseniz. Trade up yapıyoruz burada. Ha, bir de şimdi bir ton kasa var envanterde, yer kaplamaz mı? Şöyle bir durum var. Bakın. Şunu move to storage unit diyorsun. Bin tane koyabiliyorsun bunun içine. Kasaları buraya atacaksın, unutacaksın. Çıkan bütün kasaları tak içeri, unut.
Geçirirsem seni ellerime.
Nasıl I am not able to receive trades? Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Evet, size nasıl işte trade yapacağız, alacağız eşyaları bilmem ne. Göstereyim dedim de sanırım trade ile ilgili bir sıkıntı var hesabımda şu anda. Biraz fazla trade yaptım son zamanlarda. O yüzden gösteremiyorum. Bekleyeceğim ben bunları almak için. Ben güveniyorum buna. Oğlum bu şey muhabbeti tavsiye mavsiye değil ya, yapmayın. <laughs> Yani ben böyle yapıyorum. İlgilenirseniz siz de yapın. O şekilde on yıl sonra bu videoyu göstereceğim. Diyeceğim ki ya bak, aldık kasaları, şu anda kelebek çeviriyoruz falan. Çitos mitos tanımıyorum abim. Kendine iyi bak.